MÜSİAD yetkilisi %25'in üstünde olmasın diyor. Çok vicdansızsınız ya, merhametsizsiniz beyefendi gerçekten. Bu insanları bir yıl boyunca 17.002 lirayla geçinmeye çalıştılar. O paranın alım gücü düştü 12.000 lira. Emekliler, onlar da umutsuz. Öyle bir oran telaffuz ediliyor ki ya gerçekten üzülmemek mümkün değil.
Beklentilerimiz çok aslında. Yani bu şartlarda emeklinin hali perişan. Kirada 15 bin lira kira veriyorum.
Bir yanda TÜİK verileri, bir yanda hissedilen enflasyon, arada kalmış emekli ve zam beklentisi. Enflasyon verisinin açıklanması için geri sayım başlandı. Emeklinin zam oranının belirlenmesi için ise son bir ay kaldı. 6 aylık enflasyon farkı emeklinin zam oranı olacak ancak emeklinin beklentisi daha yükseklerde. Peki veriler bunu karşılayabilecek mi?
Normal en düşük 12.500 lira. Hiçbir şey olmayan için 30'u geçmeli.
Kendi kafalarına göre enflasyon biçiyorlar, değerlendiriyorlar. Ondan sonra memura, asgari ücrete zam yaptıklarını sanıyorlar.
Ekim enflasyonuyla 4 aylık fark %12,6 olarak hesaplandı. Yol gösterici Kasım ayı enflasyonu olacak. Piyasanın beklentisi %2, Aralık'ta da %1,5. Bu şekilde Merkez Bankası'nın yıl sonu %44 enflasyon tahmini tutacak. Veriler tutarsa 6 aylık fark %16-17 olacak. Taban maaşa %21 zam verilmesi ve bu şekilde de maaşın 15-17.500 lirayı bulması konuşuluyor. Ekonomistler kök maaş yönünden eleştirilerini sıralıyor. Sabitlensin diyor.
Enflasyon farkı neye istinaden değerlendiriliyor onu da anlamış değilim. Yani TÜİK'in çok iyi bir araştırma yapması lazım. Yani %100 demesem bile %80'lerde olması gerekir diye düşünüyorum.
Emekli de geçinemediğini haykırmak için İstanbul'da bir kez daha eylem yapacak.
Ek iş yapıyoruz yani, geçinemiyoruz yani. Anne, yatalak annemiz var, maaş alamıyoruz. Yani geçinemiyor emekliler yani. Yeter artık ya.
Gerçekten yeter artık ya. Mehmet Bey de çıkmış, bir daha aday yapalım. Ülkeyi bu hale getiren zaten Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibi. Neden verelim aynı adama gene? Mesela şimdi Erdoğan pazarda. Tabii bunu biz yapay zeka ile yaptık. Ya Erdoğan pazara falan çıkmıyor esasında. Peki dedik. Erdoğan'ı pazarda görseniz ne dersiniz?